Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buradaki çeyizlerimi toparlayacağız, düzenleyeceğiz, kolilere koyacağız falan filan. Nasıl oldu video hiç bilmiyorum. İnşallah beğenirsiniz yani. Bakalım hemen sizinle birlikte buraları toparlamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, ne olup ne bittiğini görmek için kendimi ön kameraya çevirdim yani kameramı. Şimdi buraya ben bir tane nevresim takımını koymuştum. Ondan sonra böyle Karaca'dan aldığım nevresim takımını koyacağız. Ondan sonra yine bunu da arkadaşlar Karaca'dan aldım. Instagram'da bunların linklerini bırakacağım. Ee, inşallah takip edersiniz. Oradan görürsünüz. Bunu da böyle pike seti. Kalpli zaten. Çok güzel. Sonrasında bir de şöyle bambu pike aldım. Bunu da videomda zaten göstermiştim. Bunlar burada duracak. Ee, yine aldıklarım geldikçe bunu kenarlarına yerleştireceğim. Yıkılmayın lütfen. Evet. Bu kolinin içine de şöyle bunları ben göstermedim size. Biraz ağır oldukları için göstermedim maalesef. Bunlar e, erzak kaplarım. Erzak kaplarımı bu şekilde koyacağım. Paşabahçe'den aldım arkadaşlar. Cam bunlar. E, gri kapaklı. Hemen şu şekilde hatta size göstereyim. Bunları vallahi şeydekiler göremedi maalesef. Instagram'dakilere gösteremedim. Bu şekilde. Bunlar da şöyle kapak kapağını. Bu şekilde şey almıştım. Bunları göstermiştim zaten Instagram'da da görmüşsünüzdür. Bunu da bu şekilde koyuyorum. Güzel bir yere <laughs> koymak istiyorum. Hatta şuraya bunu koyabilirim. Şöyle. Ya da koyayım. Şurada şu dursun şimdilik. Bunu da bir kenara koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu dolduracağız. Ee, hemen başlıyorum. Ekmek kutumu falan koyacağım. Öbür günü neden yarım bıraktım biliyor musunuz? Ee, erzak kutularını annem doldururuz demişti. Onları dolduracağız yani. O yüzden e, onu yarımda bıraktım. Bunu doldurayım. En son artık şey yapacağız. Bir şekilde bunu şöyle, bunu böyle mi koymak daha mantıklı?
Yeter. Daha fazla bir şey doldurmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hemen bunu bantlayalım ve başka yeni şeye geçelim. Size dokunmayayım. Bunu bantlayalım ve diğerine geçelim diyorum. Evet arkadaşlar, bunu güzelce ne bağladım. Yani örttüm, kapağını kapadım. Şimdi ne yapacağız? Bir tane daha kutu yapmam lazım herhalde. Hemen kutu yapalım ya da şunu doldurayım. Burada da işte arkadaşlar böyle kağıt falan almışım. Ya bunlar sonra da alınır aslında da. Burada düdüklüm var. Bu düdüklünün kitabı. Şöyle yapalım. Bunu buraya koyalım. Heh. İşte. Bunu mesela şeyinden çıkarmışım. Bu da buradaymış. Tamam. Bunu da en son koyarım bunu. Bunları koyalım buraya. Ay ama yorgun spor. Gerçekten. Bunlar da mesela çok gerekli mi değil ama ben beğenmiştim yani. O yüzden aldım. Ekliydi bayağıdır. Yoksa çok da gerekli olduğu için aldım. Ama arkadaşlar bakın bunları gerçekten çok beğendim. Eğer ki gold seviyorsanız bence bunlar çok da güzel. Bunlara bakabilirsiniz yani. Sonra bıçaklarımı koyacağım direkt arkadaşlar. Şu şekilde inşallah bunları çok baskı yapmaz. Bu şekilde koyacağım bıçaklarımı. Onları zaten koymayacağız. Şunları koyalım. Ay pardon. Birazcık ses yaptık. Şuraya bir yere şunları koyalım. Burası iyi mi ya? Yan koysak da olmaz. Ne yapsak bilemiyorum. Ben bilemiyorum. Ha, şöyle iyi ya. Tamam. Dekorasyon ürünlerini ayrı koyuyorum. Bunu koyayım bari buraya. Bunun etrafı sarılıydı aslında. Ama ben çıkarmışım. Neyse burada dursun bari. Şu şekilde bari dursun. Hmm, ne koysak? Burada şuraya koyayım. Biraz da kaldı. İyi yani ben başka bir yere koyacağım. Ben de sarılacağım. Neyse başka yere koyarız, sorun olmaz. Şu zaten bunu buraya koyalım madem. Bunun sapı. Ve tamam. Buraya tamam.
Bunu umarak devam ediyorum. Bu o kadar çok istediğim çaydanlığı arkadaşlar aldım. Kapatırken bazı <laughs> sorunlar yaşadım. Oralarını kestim. Ama olsun. Bu şöyle bir organizer ama. Hemen göstereceğim size bunu. Bu böyle bir organizer. Bunu da şuraya şöyle koyayım yani. Çok da bana bir şey olmaz burada. Yani malzemelerini şu şekilde koyalım. Tamam mı? Tekerlekleri falan filan var. Öyle kalsın. Şunları koymam. Tamam, o zaman büyük bir şeyleri koymaya geçebiliriz. Bunu koyalım buraya. Madem ikisi aynı yerde olsun diyelim. Şunun içine doğru durur bu zaten. Ondan sonra şöyle bir şey var. Bu da burada dursun artık, ne yapalım. Çaydanlığımı da buraya koyayım diyorum. Sığar mı ya? Şu şeyleri en sonuna koyarız. Diksiyonum da şu bozuldu video çekerken. Neyse, onu da buraya koydum işte. Tamam mı? Arkiler. Bunu bunun içinde durmasını istiyorum ben. Ve bu şekilde yer kaplamayacak. Onun içinde tam bence oldu. Böyle iyi. Of arkadaşlar. Böyleyken video çekmek de zor ama benim hoşuma gidiyor. Öbür türlü konuşmadığım zaman da çok sıkılıyorum. Böyle yani. Bunu da bu şekilde şuraya koyayım bari. Hı. Böyle olmaya da neyse be. Arkadaşlar yani bu arada bunlar şey falan gözüküyor ama bir şey olmaz herhalde yani ben influencer falan olmadığıma göre bana ceza da yazmazlar herhalde. Öyle düşünmek istiyorum ben. Of, hiçbir şey hiçbir yere sığmıyor ya. Sinirlendim. Neyse şuraya bunu bari sokayım. Şurada duruversin. Artık ne yapalım? Hep Oy arkadaşlar bence yeriniz gene güzel. Yani fena değil diye düşünüyorum. Umarım siz de düşünüyorsunuzdur. Şimdi e, buraya ben şeyleri koymuştum hatırlıyorsanız. Nevresimleri falan. Bunların yanına terlikleri koyacağız. Tamam mı? Şöyle terlikleri koymaya başlayayım. Çünkü terlikler baktım fazla var. Ve de e, hep dışarıda açıkta duruyor. Bu yüzden terlikleri koymaya başladım. İstiyorsanız terliklerin linkini de vereyim. Bu arada gerçekten terlikleri ben zor buldum diyebilirim. Bakın çok tatlı. Ama gerçekten hani ne alsam ne, ne olsam bilmem ne derken terlikleri zar zor buldum.
Tamam mı? O yüzden e, size bunları önerebilirim. Hatta bakın bunlar doksan lira, gayet de güzel. Yani reklam falan yapmıyorum bu arada. Ben gerçekten sizin için söylüyorum. Gayet de güzel. Bunları da Trendyol'dan aldım. Reklam bir öneri sadece arkadaşlar bak. <laughs> Yani öyle doksan lira gayet güzel arkadaşlar. Dışarıda bile giyilir yani. Ben gayet de beğendim bunları. Bu da böyle kahverengisi var bende. Bunu da almıştım. Kahverengisi de bu şekilde. Bunları küçük numara aldım. Ben bunlar otuz sekiz falan herhalde. Ben otuz dokuz kırk falan giyerim terlikte. Öyle yani bunları bu şekilde aldım. Bir de şöyle bir erkek terliği aldım. İkili. Ne bileyim, terlik çok lazımmış gibi geldi, bilmiyorum. Bir tane şöyle bir terlik aldım. Bu terliği hiç beğenmedim. Bu terlik arkadaşlar kırk iki numara. Ama bana tam oldu yani. Anladın mı? İçi çok böyle dar. Zaten altı bakın. Şu altı o kadar geniş ki tabanı. Elim yani zor giy giriyor içine ama rahatmış. O yüzden beğendim. Bunun teki nerede bilmiyorum şu anda. Tekini de bulunca yanına koyarım. Bunları da böyle gene açık bırakıyorum. Yarın gene eşyalar geldiğinde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu, şu çok mu size doğru geldi? Şu anda hepsi önümde duruyor, tamam mı? Göstereceğim size tek tek. Şunu şöyle koyacağım. Böyle tablolar aldım. Bunları eve yollayacağım. Şey yapmayacağım. Ee, bu arada bunlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Benim aldıklarım genelde nasıl oluyor biliyor musunuz? Burada fark ediyor. Bu genelde böyle oldu, oluyor benim aldıklarım. Kenarına bakın mesela. Tüm aldıklarım genelde böyle oluyordu. Bunlar gerçekten öyle değil. Bakın. Kenarları böyle çerçeveli falan. Bunları gerçekten çok beğendim. Ee, yine aynı yerden bunun tarzı bir şey alacağım. Bunları eve göndereceğim için şuraya koyuyorum. Eve göndereceklerimi buraya koyacağım. Bu önceden takılabilir yani. Yeri belli. Şunun yeri daha belli değil. Yani yüksek ihtimal mutfağa takılacak ama nereye takılacağını bilmediğim için bunu yollamayacağım. Veya yollarım evde de durabilir, bilmiyorum. Ondan sonra şöyle ben e, iki tane kitap kutusu aldım. Önce bunları göstereyim. Şöyle iki tane kitap kutusu aldım. Kitaplarımı koyarım. Hem de dekor olur diye düşündüm arkadaşlar açıkçası. O yüzden bunları aldım. Biraz yaklaştıracağım size. Şöyle. Ya böyle bir şey gösterilmiyor ya. Neyse böyle iyi bence. Neyse işte öyle. Bunları da bu şekilde aldım. Böyle bir tane sabunluk aldım. Bu sabunluğa da gerçekten bayıldım. Çok güzel bir sabunlukmuş ya. Çok beğendim bunu. Ondan sonra e, şöyle bir şey aldım. Bu, bunu illaki görmüşsünüzdür. Böyle çiçekleri var. Çiçeklerini açmadım belki kırılır falan diye. Şöyle üç tane de normal çubuğu var. Böyle dekor olarak kullanabiliyorsunuz. Yani çiçekleri başka şeyde de kullanabilirsiniz kokuda. Gayet beğendim bunu o yüzden. Çok güzelmiş bunlar da. E, bunların hepsini bir yere koyacağım zaten. Şunları da hatta getireyim buraya. Bunları da göstereyim az sonra size. İki tane bu şekilde koku aldım. Mum, ay koku diyorum arkadaşlar, kafam <laughs> karıştı. Mum aldım. Böyle. Çok da güzel kokuyor. Çok beğendim bakın.
Dışı yine beton galiba. Böyle. Bunları da çok beğendim. Sonra şöyle yine English Home'dan çubuklu bir oda kokusu aldım. Bir de bu şekilde e, <laughs> koku veriyor arkadaşlar. Hem böyle havayı temizliyor hem koku veriyor bu. Bunu da beğenerek aldım, böyle denedim, gayet güzel. Bir de bunların küçüklerinden aldım lavabolara. E, şu anda koltukta olduğumuz için bunlar çarptıkça titriyor, kusura bakmayın valla. Ondan sonra şöyle iki tane kelebek aldım, süs böyle. Bunları da beğendim. Benim evim çoğu gold olduğu için genelde. Sonra böyle bir şey almıştım, vazo almıştım Ikea'dan. Şöyle bir şey aldım. Bakın hemen göstereceğim. Böyle. Yanında bir de kokusu vardı. Bu şekilde bir şey almıştım bir de. Bu da çok güzel. Sonra şöyle küçük dekorlardan aldım. İlla görmüşsünüzdür. Bir de şu şekilde ikili dekor aldım. Şunu da şuraya koyayım. Böyle bu da yine koku. Bunların yeri harbiden belli değil arkadaşlar. Yani bilmiyorum nereye ne konulur da. Bir yere koyacağız illaki. Öyle aldım işte. Beğendim yani. O yüzden aldım.
Arkadaşlar şarjım bitti.
Şimdi bunları tek... Zaten yorulmuştum bayağı. Ondan sonra işte annemlerle falan geldik. Burayı toparladık, size de pek çekemedim. Zaten pek şarjım yoktu. Bu şekilde oldu şu anda. Tekrardan şey olacak da. Şimdilik bu şekilde gözüküyor. Daha sonra tabii tekrardan düzenleyeceğiz. Yarın gelecek kargolarım da var. Ben şimdi size arkadaşlar şeyleri göstereceğim. Şurada olan e, mesela bu çöp malzemeleri. Şimdi hemen onları size göstereyim. Başladım ve gösteremedim diye biraz şey yaptım. Bu şekilde arkadaşlar bunu makyaj masamda işte bakım ürünlerimi organize etmek için almıştım. Bunları ikisini gösterdim diye hatırlıyorum. Yani bunu anlamışsınızdır az çok. Koyacağım şeye, tamam mı? Şöyle göstereyim. E, raf aldım balkona. Ona koyacağım böyle arka, aşağı sarkacak bunlar. O şekilde. Şöyle size göstereceğim. En son ben şunu gösterecektim arkadaşlar. Ya da veya gösterdim mi hatırlamıyorum. Bu iki taneydi. Biri kırıldı. English Home'dan aldım. Gayet tatlıymış yani. Siz de bakabilirsiniz. English Home'dan buna gayet de beğendim ben. Yarınki kargolar gelince de bir hem çekerim. Birlikte kargo da açarız. Reels olarak da çekeceğim zaten. Evet arkadaşlar, videoma <laughs> kaldığım yerden devam ediyorum. Bir gün geçti şu anda. Bu şekilde kargolarım geldi. Şimdi şöyle biraz ittireceğim. Sizi de sabitleyeceğim birlikte. Bunları açacağız. Bakıyoruz bakalım açmaya. Bunda ne varmış? Aa, bu şey. Kek kalıbı böyle. Açılıp kapanan. Bir de şöyle.
Ay bunlar çok güzel. Bu ekmeklik kare. Bu havlu kağıt için. Bu da bu şekilde peçetelik. Bir de nihalesi var içerisinde. Hemen şuna geçelim. Bunda ne var acaba? Of, açılmıyorum hiçbir şey. Ay, bu şey beklediğim şey. Aslında çok da büyük değil yani, bu şekilde. E, rujlarımı falan koymak için aldım ben bunu. İyi. Şöyle şakradan <laughs> kurutma topu aldım arkadaşlar. Oy. Oha, bu çok büyükmüş. Bu kadar büyük beklemiyordum ama güzel yanmam en azından. Böyle büyük bir şey beklemiyordum arkadaşlar. Bu Nehir'in bir ürünü. Böyle arkadaşlar ne şarjım yetiyor <laughs> video çekmeye. Ne çok şeymiş. Kalitesizmiş ama. Bakalım inşallah işimi görür. İşimi görse yeter. Bu da çok genişmiş. Bilmiyorum nasıl olacak. Bu şekildeymiş bu da. Ha, şöyle. Kızartma tenceresi bu en son. Arkadaşlar göstereceğim size. Tek kişilik nasıl gelmiş? Çift kişilik nasıl gelmiş? İnanamıyorum yani. Bir tane şöyle bir şey aldım. Şöyle mi göstermem gerek? Bir tane böyle bir şey aldım. Bir tane de şundan. Böyle. Ben bunu çift mi aldım tek mi anlamadım ya. Nerede yazıyor acaba? Çünkü çok kocaman bu. Ya çift mi tek mi nerede yazıyor? Tek kişilikmiş ama bayağı büyük. Bu çift kişilik. E bu da büyük. Böyle bunlar yatak örtüsü takımı arkadaşlar. Bu çift kişilik. Bu da böyle tek kişilik. Bayağı bir yeşilmiş bu. Her şeyin böyle ya. Yeşilli falan. Bu zürafalı olan. Güzel bunlar. Çok beğendim. Arkadaşlar size gösteremediğim sadece ütü masam vardı. O da burada. Böyle yani son durum. O zaman arkadaşlar hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın.